Lan el ettirmek ne kadar ucuz bu memlekette ya.
Ha geldi yam yam. Yam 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 yam.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Yaşa Kartal abim yaşa. Çek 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 çek.
Kolay gelsin. Amirim. Kusura bakmayın, korkuttum sanırım.
Tanışıyoruz galiba.
Yok. Tanışsaydık unutmazdınız.
Pardon?
Düğüne mi geldiniz demiştim.
Yok. Arkadaşa bakıp çıkacağım.
E tabi. Sizin gibi birinin böyle bir yerde ne işi olur değil mi?
Nereden tanışıyoruz demiştiniz?
Dememiştim.
E polis olduğumu nasıl?
Meslek icabı. Anlarım ben.
Meslek?
Gazeteciyim. Memnun oldum.
Habere geldiniz yani.
Vallahi haber benim ayağıma geldi sanırım. Hayırdır bir baskın, olay, bir şey mi var?
Haber olacak kadar olay çıkacağını zannetmiyorum ya.
Tüh. Gene belgesele kaldık desenize. En azından bir yazı dizisi. Roman mahallesinde bir gece. Nasıl?
Harika. Kolay gelsin.
Ne acayip insanlar değil mi? Bayağı renkliler.
Ya çok. Kapkaççısı, katili, uyuşturucu müptelası, rengarenkler maşallah.
O kadar diyorsunuz ha? Ondan böyle hayvanat bahçesine kafes izler gibi izliyorsunuz. Yani şimdi siz öyle deyince ben de korktum bir anda. Haber de yapmam lazım ama tabii. İş çünkü bu. Nasıl yapsak? Birlikte mi gitsek? Hani siz polissiniz ya, korkarlar sizden.
Vallahi ben çok uzun kalmayı düşünmüyorum.
Olsun. Benim de işim kısacık zaten. Tamam galiba. Teşekkürler.
Duralım da. Ne olur ne olmaz.
Kartal abi mahallemizin agası. Fakirlerin babası Kartal Baba. Haydi maşallah. Gariplerin babası, gariplerin babası. Kartal abi mahallemizin agası. Oyna, oyna, çek, çek. Yaşa Kartal Baba yaşa.
Sen oynamayacak mısın güzel abla? Ay. Yok ben hiç anlamam. Aa, oyna. Gel biz sana öğretiriz gel.
Abicim bir ısrar etmeyin, darlamayın insanı hadi.
Gel. Gel bak tamam gideyim de ayıp olmasın bari.
Yerden aldım keseni, Haydi kızlar, Kartal abime alkış. Kartal abime alkışlar, haydi kızlar. Aman anneye maşallah. Kartal abim mahallemizin paşası.
Seninki değil mi bu? Başın sağ olsun.
Pusuya mı yattın gene komiser?
Yattığımı gördüğünde yanıma mı geldin? Çay da getirmişsin. Vallahi çok zahmet ettin ya.
Vallahi düşünemedim. Kusura bakma. Ama azıcık var. İster misin? Göz hakkı.
Bu ne be? Kolonya iç bunun yerine, limon olur en azından.
Canın isterse komiser.
Efe.
Efendim?
Adım diyorum Efe.
Doğrudur. Komiser. Hayırlı nöbetler.
Ya pardon, birini soracağım da. Burada...
Hizmetçi odasına da iyice baktın mı? Belki oradayımdır.
Vay, yanarlı dönerli diyorsun ha?
Tabii. İçecek misin, içmeyecek misin?
İçerim ama bir şartla. Sorduğum sorulara cevap vereceksin.
Şaşırtmadın beni komiser.
Ne gibi?
Şu gibi. Buraya insan gibi tanışmak için gelmemişsin. Sorgulamak için gelmişsin.
Sen sadece senin için geleyim istemişsin galiba. Seni önemseyeyim istemişsin.
İsteseydim duramazdım. İç, sor, git.
Bu ne ya?
Limonlu seviyorum demiştin.
Peki. Hep o mahallede mi yaşadınız?
Aynı mahallede, aynı evde. Kendimi bildim bileli. Başka?
Ah. Peki mahallede Kartal'ı sevmeyen biri var mı? <clears throat> Ya da ona takık birisi falan.
Yok. Mahallede Kartal'ı sevmeyen biri yok. Hem bizim mahallede öyle şeyler olmaz. Olsa da aferin sana.
Kartal çözer. Harika.
Sen. Son soru.
Yarın akşam da burada mısın?
Ben hep buradayım.
İstiyorken yorgun argın bedeninle ben meşgulüm savaşlarda, boyalarla gözlerimde. Belki de
Senin paran burada geçmez komiser.
yara aldı, yok belki ben öldürmüştüm. Yaralanma palavraydı. Belki hiç anlatmadım, diyeceklerim yarım kaldı. Yok inanma bir şey yoktu, söyleyeceklerim yalandı. Zaten yalandı. Ama ben
Komiser! Çarpılmışsın bakıyorum.
Bir tane de bana yakacaksın mı?
Yakacağım. Bekle burada.
Ne oluyor lan? Hanımefendi özür dileriz. Kusura bakmayın biz ayıp ettik. Kalk lan. Polismiş oğlum. Yürü.
Ne dedin? Var sende bir şey komiser ama. Dur bakalım. Emniyetten biriyle konuşuyor.
Olay yerinin elinde ne varsa istiyorum Batu. Duydun mu? Olay yerinin elinde ne varsa istiyorum, şimdi istiyorum. Şimdi istiyorum, duydun mu? Hadi.
Kartal'ı diyorum. Bir şey yapmayacaksın mı?
Neriman Hanım bir. Ben senin yeğenin değilim. İki. O etrafındaki ayak takımına hiç benzemem. Üç, karşındakinin kim olduğunu bil, ben hatırlatmak zorunda kalmayayım sana.
Ya tamam hala. Tamam. Biz gideriz emniyete. İcabında ben alırım üstüme. Biz bir şekilde Baçı'yı buraya getirsen hiç üzülme, tamam.
Hadi ya. Vay be, gider alırsın ha erkek. Nereye gidiyorsun? Ne alıyorsun? Herif ne yaptı da ne üstüne alıyorsun?
Ya tamam komiser, bir şekilde gidip alıp geleceğiz işte.
Başlatma lan şekline falan. Mahallem orası. Otur oturduğun yerde. Benden habersiz kimse hareket etmeyecek. Herkese söylüyorum. Bak benden habersiz hareket edeni yakarım. Kim olduğunuza bakmam, yakarım bak. Herkese net söylüyorum. Anlaştık mı?
Kaşın gözün oynamasın vallahi belanı.
Bak komiser, ben senin lafınla hareket etmem.
Ben sana lafımla iş yapmayı öğretirim ama. Git işlet şunu. İn aşağı.
Devam et.
İn aşağı.
Komiser bey. Bir. Ben senin memurun değilim. İki. O içeridekilere hiç benzemem. Üç. Devam et diyorsam devam et. Zaten çok kalmayacağım. Merak etme.